Altın Anahtar. Yalnız bir ressam olan Alex, Willow'da yaşıyordu. Willow, eski ormanların ortasında yer alan küçük bir kasabaydı. Bir gün kasabadan uzakta terk edilmiş bir malikane keşfetti. Malikanenin etrafı uzun ağaçlarla çevriliydi. Alex dikkatli bir şekilde malikaneye girdi. Büyük giriş salonu loş bir şekilde aydınlatılmıştı. Ve yukarıdan toz kaplı avizeler sarkıyordu. Daha fazlasını araştırırken, gölgelerin arasından bir kadın çıktı. Kadın: "Hoş geldin Alex." Alex: "Sen kimsin?" Kadın: "Ben masalların koruyucusuyum. Anlatılmamış olanı resmedecek kadar cesur bir ruhu bekliyorum." Kadın, Alex'i, malikanedeki unutulmuş bir sanat stüdyosuna yönlendirdi. Eski bir şövalye üzerinde bir tuval ve birkaç fırça vardı. Kadın: "Hayallerini resmet ve malikane, gizemlerini açığa çıkaracak." Alex fırçayı boyaya batırırken, malikane canlanmış gibiydi. Her fırça darbesi bir hikaye anlatıyordu. Saatler geçmişti. Kadın yeniden ortaya çıktı. Kadın, sanatın bu malikanenin ruhunu yeniden alevlendirdi. Fakat bir gizem çözülmeden kaldı. Alex: "Ne gizemi?" Kadın: "Malikanenin kalbinde sonsuz ilhamın anahtarı gizlidir. Onu ara ve sanatın zamanın ötesine geçsin." Alex kadını gizli bir odaya kadar takip etti. Odanın ortasında eski bir sandık duruyordu. Alex: "Kilidini nasıl açabilirim?" Kadın: "Bir anahtar çiz, Alex." Alex tuvale altın bir anahtar çizdi. Bunu yaparken sandık gıcırdayarak açıldı. Odayı parlak bir ışık kapladı. Kadın: "Köşkün kalbinin kilidini açtın. Ve aynı zamanda sanatının." Alex sandığa yaklaştı ve içine baktı. Sandıktaki tek şey, kendi portresiydi. Altın Anahtar.
The Golden Key.
Yalnız bir ressam olan Alex, Willow'da yaşıyordu.
Alex, a solitary painter, lived in Willow.
Willow, eski ormanların ortasında yer alan küçük bir kasabaydı.
Willow was a small town located in the middle of ancient forests.
Bir gün kasabadan uzakta terk edilmiş bir malikane keşfetti.
One day, he discovered an abandoned mansion far from the town.
Malikanenin etrafı uzun ağaçlarla çevriliydi.
The mansion was surrounded by tall trees.
Alex dikkatli bir şekilde malikaneye girdi.
Alex cautiously entered the mansion.
Büyük giriş salonu loş bir şekilde aydınlatılmıştı.
The grand entrance hall was dimly lit,
Ve yukarıdan toz kaplı avizeler sarkıyordu.
and dust-covered chandeliers hung from above.
Daha fazlasını araştırırken,
As he explored further,
gölgelerin arasından bir kadın çıktı.
a woman emerged from the shadows.
Kadın: "Hoş geldin Alex."
Woman: "Welcome, Alex."
Alex, sen kimsin?
Alex: who are you?
Kadın, ben masalların koruyucusuyum.
Woman: I am the guardian of tales.
Anlatılmamış olanı resmedecek kadar cesur bir ruhu bekliyorum.
Waiting for a soul brave enough to paint the untold.
Kadın, Alex'i, malikanedeki unutulmuş bir sanat stüdyosuna yönlendirdi.
The woman guided Alex to a forgotten art studio within the mansion.
Eski bir şövalye üzerinde
On an old easel,
bir tuval ve birkaç fırça vardı.
there was a canvas and a few brushes.
Kadın, hayallerini resmet.
Woman: paint your dreams.
Ve malikane, gizemlerini açığa çıkaracak.
And the mansion will reveal its mysteries.
Alex fırçayı boyaya batırırken,
As Alex dipped the brush into paint,
malikane canlanmış gibiydi.
the mansion seemed to come alive.
Her fırça darbesi bir hikaye anlatıyordu.
Each stroke told a story.
Saatler geçmişti.
Hours had passed.
Kadın yeniden ortaya çıktı.
The woman reappeared.
Kadın, sanatın bu malikanenin ruhunu yeniden alevlendirdi.
Woman: your art has rekindled the spirit of this mansion.
Fakat bir gizem çözülmeden kaldı.
But one mystery remains unsolved.
Alex, ne gizemi?
Alex: what mystery?
Kadın, malikanenin kalbinde sonsuz ilhamın anahtarı gizlidir.
Woman: the heart of the mansion hides the key to eternal inspiration.
Onu ara ve sanatın zamanın ötesine geçsin.
Seek it, and your art will transcend time.
Alex kadını gizli bir odaya kadar takip etti.
Alex followed the woman to a hidden chamber.
Odanın ortasında eski bir sandık duruyordu.
An ancient chest stood in the center of the room.
Alex, kilidini nasıl açabilirim?
Alex: how can I unlock it?
Kadın, bir anahtar çiz, Alex.
Woman: draw a key, Alex.
Alex tuvale altın bir anahtar çizdi.
Alex drew a golden key on the canvas.
Bunu yaparken sandık gıcırdayarak açıldı.
As he did, the chest creaked open.
Odayı parlak bir ışık kapladı.
A radiant light covered the room.
Kadın, köşkün kalbinin kilidini açtın.
Woman: you have unlocked the heart of the mansion.
Ve aynı zamanda sanatının.
And of your art also.
Alex sandığa yaklaştı ve içine baktı.
Alex approached the chest and looked inside.
Sandıktaki tek şey
The only thing in the chest
kendi portresiydi.
was his own portrait.
Altın anahtar. Yalnız bir ressam olan Alex, Willow'da yaşıyordu. Willow, eski ormanların ortasında yer alan küçük bir kasabaydı. Bir gün kasabadan uzakta terk edilmiş bir malikane keşfetti. Malikanenin etrafı uzun ağaçlarla çevriliydi. Alex dikkatli bir şekilde malikaneye girdi. Büyük giriş salonu loş bir şekilde aydınlatılmıştı. Ve yukarıdan toz kaplı avizeler sarkıyordu. Daha fazlasını araştırırken, gölgelerin arasından bir kadın çıktı.
Kadın, "Hoş geldin Alex." Alex, "Sen kimsin?" Kadın, "Ben masalların koruyucusuyum. Anlatılmamış olanı resmedecek kadar cesur bir ruhu bekliyorum." Kadın, Alex'i, malikanedeki unutulmuş bir sanat stüdyosuna yönlendirdi. Eski bir şövalye üzerinde bir tuval ve birkaç fırça vardı. Kadın, "Hayallerini resmet ve malikane, gizemlerini açığa çıkaracak." Alex fırçayı boyaya batırırken, malikane canlanmış gibiydi. Her fırça darbesi bir hikaye anlatıyordu. Saatler geçmişti. Kadın yeniden ortaya çıktı. Kadın, sanatın bu malikanenin ruhunu yeniden alevlendirdi. Fakat bir gizem çözülmeden kaldı. Alex, "Ne gizemi?" Kadın, "Malikanenin kalbinde sonsuz ilhamın anahtarı gizlidir. Onu ara ve sanatın zamanın ötesine geçsin." Alex kadını gizli bir odaya kadar takip etti. Odanın ortasında eski bir sandık duruyordu. Alex, "Kilidini nasıl açabilirim?" Kadın, "Bir anahtar çiz, Alex." Alex tuvale altın bir anahtar çizdi. Bunu yaparken sandık gıcırdayarak açıldı. Odayı parlak bir ışık kapladı. Kadın, "Köşkün kalbinin kilidini açtın. Ve aynı zamanda sanatının." Alex sandığa yaklaştı ve içine baktı. Sandıktaki tek şey, kendi portresiydi.